Söyle, inanayım mı şimdi? Hayatı tesbih. Deli diyorlarmış. Gelmişine geçmişine sallıyormuşum. Hoppa! Hadi kızlar, avratlar, arkadaki eller nerede? Çamın dibindekiler. Hoppa! Hoppa! Hadi gençler oynayın. Gönlüme dikili mezar taşına, bekleme yazdırdım başı boşuna. Sevmemiş diyorlar Allah aşkına. Söylesene söyle inanayım mı? Söylesene söyle inanayım mı? Şimdi hayatı tesbih. Deli diyorlarmış benim halime, gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Hayatı tesbih yapmışım sallıyormuşum. Adını duydukça koçum ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime, gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Hoppa!
Kaşı kara saramadım doya doya, alıp gitti seni benden, helal olsun Ankara'ya. Alıp gitti seni benden, helal olsun Manisa'ya. Haydi aşkım öyle olsun, gene de canım sağ olsun. Haydi canım öyle olsun, gene de canım sağ olsun. Yar etmedi seni bana, Manisa'ya helal olsun. Bırakmadı seni bana, Sancaklı Bozköy'e helal olsun. Alkışlar güçlü gelsin arka taraf. Şu Sakarya gel başımda, hayalim durur karşımda. Çok hatıram kaldı burada, Ankara'ya selam olsun. Şu Sakarya göl başında, hayalim durur karşımda. Çok hatıram kaldı burada, Ankara'ya selam olsun. Çok hatıram kaldı burada, Ankara'ya selam olsun. Haydi canım öyle olsun, gene de canım sağ olsun. Haydi aşkım öyle olsun, gene de canım sağ olsun. Yar etmedi seni bana, Manisa'ya helal olsun. Bırakmadı seni bana, Manisa'ya helal olsun. Selam olsun, selam olsun, Ankara'ya selam olsun. Selam olsun, selam olsun, canım size selam olsun. Yar etmedi seni bana, şu anana helal olsun. Bırakmadı seni bana, Manisa'ya helal olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Okuyacağız arkadaşlar. Efendim canım. Söyleyelim aşkım. Onu da söyleyelim. Her şeyi söyleyeceğiz. Hepsini söyleyeceğiz. Hepsini, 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 hepsini söyleyeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Onu da söyleyeceğiz. Anam kız vallahi kız düşürürüm ben bunları ne olur kız. Oy. Hemen kucaklıyorum ki düşürmeyeyim. Ay kurban olduğum Allah'ım ya. Yüce Rabbim ya. Sen nelere kadir değilsin ya. Hayatın en büyük mucizesi değil mi bu? Ana bir de ben becerebilirsem olacak da. He? He, öp hadi.
Tamam. Evet. Babamla söylediğim eseri istemişler. Tamam, onu da okuyalım. Evet, diyelim ki bahçenize bir taş attım vişneye. Biliyorsunuz son albümde bu. Nakış Nakış albümümüzde. Daha bir hafta oldu piyasaya çıkalı bu albümümüz. Yine ondan da güzel eserlere daha sıra gelecek. Caner Kapan hepsini sıralıyor. Hadi bakalım. Caner Kapan ve Grup Şeker, bahçenize bir taş attım vişneye. Bahçenize bir taş attım vişneye. Bahçenize bir taş attım vişneye. Kimseler yarimden ayrı düşmeye. Beni yardan, yarı benden ayıran ciğerine yağlı kurşun işleye var. Beni yardan, yarı benden ayıran ciğerine yağlı kurşun işleye var. Dağlar ovası var, dağlar ovası var, herkesin bir yuvası var. Mevlam bana çok dert vermiş, çekilecek neresi var oy. Mevlam bana çok dert vermiş, çekilecek neresi var oy. Kızlar, avratlar, sağ köşe. Bak bu taraftan daha çok alkış geliyor ha. Bahçenizde sarı ayva Doymadım. Bahçenizde sarıyla soymadım. O yar bana, ben o yâre doymadım. İndim ki pınara indi sarelem, küçüktür naziktir yâre kıymadım. Oy. İndim ki pınara indi sarelem, küçüktür naziktir yâre kıymadım. Oy. Dağı var, ovası var, dağı var, ovası var, herkesin bir yuvası var. Mevlam bana çok dert vermiş, çekilecek neresi var oy. Mevlam bana çok dert vermiş, çekilecek neresi var oy. Can gücü başka. O güzel alkışlarla, o güzel alkışlarla Sayın Belediye Başkanımızı buraya almak istiyorum. Buraya almak istiyorum. Kendilerinin bize bir hediyesi varmış ama biz de elimiz boş gelmedik başkanım. Bizim de size hediyelerimiz var. Sancaklı Bozköy'e geliriz de elimiz boş gelir miyiz? Alkışlar başkanımıza gelsin.
Değerli Sancaklı Bozköylüler, nasıl, nasıl program yapılırmış gördünüz mü? İşte Sancaklı Bozköy'e bu yakışır. Sancaklı Bozköy bu köy civarda en güzel köylerden birisidir. Köylükten çıktık artık biz, şehir olduk, şehir. Ayşe Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık, geldiler, program yaptılar. Çok memnunuz. Allah hepinize iyi eğlenceler. İnşallah yuvalarınızda da mutlu olun. E, bugünün anısına Ayşe Hanım'a bir plaket vermek istiyorum. Kabul ederler inşallah.
Ne demek başkanım, ne demek? Bu güzel plaketi evimin en, en güzel köşesine saklayacağımdan emin olabilirsiniz. Sancaklı Bozköy hatırası olarak. Kabul etmek ne demek başkanım ya? Sancaklı Bozköy'ün hediyesi anca baş üstünde taşınır. Anca baş üstünde taşınır. Hocam, Gayecim, hocam hoş geldiniz.
Ayşe Hanım'a bu güzel sahnesi için teşekkür ediyoruz. Katılımlarınızdan dolayı, coşkulu alkışlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. İyi eğlencelerin devamını diliyoruz. Sağ olun. Tertip Komitesi adına hepinize teşekkür ediyoruz.
Ben de eğer kabul ederseniz sizlerin sevgisiyle oluşan yumaktan nakış nakış işleyerek bir albüm yaptık. Eğer sizler de kabul ederseniz ben bütün Sancaklı Bozköy halkı adına, çünkü ben de artık Sancaklı Bozköylü oldum. Vallahi Sancaklı Bozköylü olarak, ben de sizlerden biri olarak bu güzel albümümü, son albümümü, Nakış Nakış adlı albümümü Sayın Belediye Başkanıma ve bütün Sancaklı Bozköy halkına hediye etmek istiyorum. İnşallah kabul edersiniz sizler de. Sağ olun başkanım, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ya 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 tabii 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 meclis üyelerim, bütün komitesi derken Sayın Başkanımın bütün bütün gerçekten bu güzel organizasyonda emeği geçen herkesin, herkesten Allah razı olsun.
Kirazlar hazırladın mı başkanım?
Kirazlara benim arabaya kondu bile kiraz. Tabii ya, sen ne diyorsun ya? Ben Sancaklı Bozköy'e gelmişim Ahmet abi ya, sen ne diyorsun? Ama Napolyon diyoruz ya, sıfır dokuz yüz, dokuz, şey, dokuz yüz mü oluyor? Ziraat dokuz yüz. He. Evet, Ziraat dokuz yüz. Ee, benim de bahçem var. Kiraz ve erik bahçem. Ben de Ziraat dokuz yüz diktim. Ha iki senedir ben de alıyorum meyvesini. Ha, Allah'ım inşallah zeval vermez. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım teşekkürler. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Hocam, Hocam çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere tekrar. Tekrar. Evet. Hazır mıyız? Eller havada mı? Tamam anlaştık. Hadi bakalım. Senden babam bekliyor benim. Gitmem lazım.
Hoppa! Nesin anlamadım, bir sonuç alamadım. Nesin anlamadım, bir sonuç alamadım. İki cambaz birlikte oynamaz anlamadım. İki cambaz birlikte oynamaz anlamadım. Vay anasını,
Vay anasını,
oyuna mı geldim?
oyuna mı geldim?
Efendim? İşitmedim. Bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade. Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade. Alkışlar güçlü. Hadi kızlar. Şimdi benimle birlikte önce ritimlerimle beraber hanımlar, alkışları sizden istiyorum. Ondan sonra beylerden alacağım. Bakalım hangimiz daha çok alkışlıyoruz şimdi. Önce hanımlar, son, iki, üç, dört. Şimdi sıra beylerde. Son, iki, üç, dört. Ama ben geldim ve gördüm. Sancaklı Bozköy'de birlik var, beraberlik var, sevgi var, saygı var, düzen var. Her zaman olacak ve olmasını istiyoruz. O güzel alkışları hem beylerden hem de avratlardan istiyorum. Son, iki, üç, dört. Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, e haydi bana müsaade. Sevgili dostlar, göstermiş olduğunuz ilgi ve alakanın önünde saygıyla eğiliyorum. Bu güzel programı Flash T V ekranlarında, Evlere Şenlik programında anlatmak istiyorum müsaade ederseniz. Tek tek anlatmak istiyorum. Ve hakkınızı helal edin, dualarınızı eksik etmeyin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık Sancaklı Bozköy. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Alkışın.